Baz döviz. Döviz çiftlerinde alım ve satıma konu ilk para birimi için kullanılan ifadedir. Boğa piyasası, bullish market. Piyasalarda genel anlamda çıkış eğiliminin baskın olduğu zaman periyotlarını ifade eder. Broker. Finansal piyasalarda alıcı ile satıcıyı buluşturan ve aracılık faaliyetinde bulunan kişi veya kurumlardır. Bütçe açığı. Bir ülkenin kamu dengesi giderlerinin gelirlerinden fazla olması durumudur. Bütçe açığının belirli bir oranın üzerinde olması ülke ekonomisi için negatif bir görüntü verir.